I got supplies.
Kardeşim silah yok mu ya?
Ya git.
Abi bir takım geliyordu. Nereye gitti lan onlar?
Akın silahını kaptım sanki bir şey oldu.
Havadalar ya.
Yo yo var var.
Kanka böcek var burada.
Marked a location. I got supplies. I got supplies.
Önüne doğru gidiyor.
O adam ha.
Olma şansı var.
Vallahi adam.
Ara paraşütlü.
Zıplıyordu oğlum bu.
Hakikaten.
Hı hı.
Aa bak bagi bagi George buradan geliyor.
Geliyor geliyor.
Marked a location.
Kaldırmaya gidiyor herhalde.
Tara kanka onu, tara kaldırmak mısın? Tamam o da yolu sıkıştı oradan.
Kaya kaya kaya.
Marked a location.
Aa öldü mü?
Öldü öldü.
Sağ kayadaki mi Devro?
Evet.
Kayadaki öldü de kulübedeki şey baginin oradaki duruyor.
Direkt öldü bu.
O baygındı, direkt ölmedi.
Baygın mıydı?
Hı hı.
Aa adam koşuyor.
Enemies ahead.
Ne alaka? Aa bak koşuyor.
Yapıştır yapıştır yapıştır. Helal.
Baydım.
Geç kanka köprüyü.
Lan o botmuş herhalde.
Tamam. Bagi de bayıldı.
Bas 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 bas. Yalnız arabayı yok etmişiz.
<laughs> Harbiden ha.
Az da uğraşsak patlayacakmış. Şunu açın.
Aa araba gidiyor lan. Headshot. Sağa doğru gidiyor. Body yedi.
Oo helalsin. Canaz da rush'ım.
Durdu mu? Durdu mu?
Durdu durdu. Rush'ım Akın abi.
Başla.
Kaç? Bir kişi mi?
Gelelim mi?
2 2. Hayır.
İki mi?
Lan Luna çekil.
Geliyoruz.
Görebiliyor musun abi da önünde? Helalsin.
Artık buradan bot geliyor.
Marked a location.
Lan.
Bunların lootu boş ya.
Tam adamları vuracağım. Luna üstüme çıktı ya. Bu ne?
Akın abi dediğin gibi adammış.
Bu o adam değil mi? Vurduğum adam mı?
Hayır. O mu?
Bilmiyorum ki.
Ora adam mı olmuş acaba? Ha şey mi diyorsun? Toros'takilere. Aynen o vurduğun adam.
Evet.
Kaldırmış. Aha lan ses var.
Görmedim mi bunu?
Yok.
Ben buna geldim. Hadi çocuklar hadi gidelim.
Aa, sağa bakayım da.
Oo bas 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 bas.
Lan ben dürbün açamıyorum.
Aldım kanka buraya. Oğlum ne oluyor?
Oğlum ne oluyor lan?
Bas bas kanka.
Garaj girişi. Akın baygın, Akın Akın şunu çek.
Nerede nerede göremedim.
Aa, burada burada arkanda.
Vallahi mı? Nerede?
Baygın var. Murat'ın yanında.
Uuu. Aa.
Atladı birisi.
Bu da tamam. Üste kanka son adam. Canı az bunun.
Bir kanka. Al kanka.
Ne oluyor lan?
Lan oğlum Anıl korktum lan.
<laughs> Adama diyorum oğlum almış
Bunlar için yaptım.
Ben dedim o.
silah.
Keskin var mı Akın?
Tamam.
Ne?
I got supplies.
Keskin var mı?
Keskin olmaz mı ya?
Kar bıraktım.
Ama dün ne oynadık ya psiko?
Ha sende var mı? Tamam.
Kilisede hatırlıyor musun?
Aynen.
Neydi be?
Dur iyi.
Duri.
Ha?
Adam orada orada adam.
Vay.
Baygın.
On my way.
Helalsin.
Aa baygın değil. Yattı.
Sizi gördü. Body var.
Kanka dört dört. Kayada var.
Vurmam lazım kanka şarjör.
Baygın.
Baygın.
Oy ne vurdu lan?
İki baygın.
Akın abi, arabayı baydın mı? Arabayı.
Kayayı baydım. İki baygın var.
Ben de kayaya baydım.
Arabada mı var?
Kayada ikisi var.
Arabada var.
Arabada var.
Arabada.
Bekle, patlatma arabayı, o uzaklaşacak oradan, bekle.
Tamam tamam uzaklaştı uzaklaştı görüyorum. Hemen arkasında.
Vurdum tamam.
Helal.
Kaskı dikkat edin.
Gel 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 gel.
Ah be.
Ne oldu?
Ya bir şey soracağım da.
Body yedi ya.
3 tane kaska nasıl vurdu o kadar kanka?
Kanka valla benim canım direkt çeyrek kaldı. Ama benim canım az da.
Benim 762 oradan oraya nasıl gitti ya anlamadım ki.
Yatarak sprey attı ya bu arada.
Gider oğlum, normaldir ya.
Yok daha fırından yeni almıştım ya.
Bulutu en güzel olan bu. Çok yattı bu.
Şimdi paramız yetiyor değil mi fişeğe?
Oo.
Ben de halen aynen.
Neyse o kadar övdüm. Kar 98 alayım bari.
Ana kaç para var?
Var bir şeyler ya.
Sağda market var hemen.
Kendimizce.
Anında var var kanka bayağı var.
Buradaki market
Marked a location.
Ya ben bu olayı bir yerden hatırlayayım ama.
<laughs>
<laughs>
Hı.
Hakan abi bir rahat bırakmayayım beni ya. Şu an açılı var hadi bak.
Loot yapmak yok.
Temiz. Oo erkek.
Oo, M24 de
Şimdi.
Helal.
ha. Dayı aldın onu. Nerede o?
Göremedim ki. Buggy
Aha gidiyor.
Aa, balkonun
evinde.
Al tekerini, al tekerini.
orada.
Helal oğlum.
Lastiği aldım çünkü.
Bir dakika, öyle değil canım.
Pardon.
Öyle.
<laughs>
<laughs>
Hı hı.
Ya arabada deniyor erkek gibi.
Burada at parayı burada, at parayı, at parayı.
Ha, arabada deniyor ya.
<chuckles>
Al kardeşim.
At parayı, at parayı.
Attım oraya.
I got supplies.
Atın parayı, atın parayı.
Al. 30
At at at.
Al attım kanka.
lira attım ben buraya.
At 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 at. 50 lira lazım.
Nasıl 50 lan?
Nasıl 50 lira lazım oğlum?
Nasıl aldın liranı da?
Lan diyor 30'u ben attım oğlum zaten.
Ay
İkinci fişek, ikinci fişek, ikinci.
Ha.
ikinci bir şey.
Tamam verdim 50 lirayı.
Gel gel onu buluruz. Gel gel onu harcama gel. Onu buluruz.
O
Çabuk çabuk çabuk.
Zaten sadece 50, 51 lira ben attım.
35 lira ben attım.
<laughs> 50 lira lazımdı.
35 lira ben attım zaten.
<laughs> Aa, sağ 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 beyler piramit.
Takımı sen oyun.
Ben şimdi nane yemedim sen şimdi.
Uçtuk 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 uçtuk.
Oha lan. İki baygın var Diewro. Arkada var. Lan nerede bu?
Nerede mesela bu?
Marked a location.
Ha bu kafayı yedi.
Aşağıda Diewro. Aldın mı onu? Psiko.
Yok yok aşağıda almadım.
Tamam dur.
O dedi.
Kaldır birini. Ha canım.
Adam kafayı yedi.
<laughs> Niye lan?
<laughs> Gördün mü?
Oğlum soldan bir ses aldım ya ben.
He ya.
Psiko temizledin mi oğlum?
Ha çıkabilirsin.
Oo.
<chuckles>
Adam hepsini vurmuş ya. <laughs> Ne yaptın oğlum?
Abi biri bomboş bir yere ateş ediyor Akın abi, görmen lazım.
Akın, Akın koş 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 koş. Akın koş koş.
Nereye koşayım?
Koş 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 yanıma gel Lutu bak. Üf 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 gel gel.
MG var Murat bunda.
Kanka MG boş ver. Alır kalk yeter.
Oy Ruto bak koy.
Oo, AVM var ki bende.
Var mı?
Harbi mi?
Tabii. Aşağıda Groza da var.
Abi aldık.
Devro sevmiyordun sen keskini.
<laughs> He sen
Kim sevmiyormuş ya?
<laughs>
<laughs>
He?
I got supplies.
yo sen bırakmıştın keskini ya.
AVM keskin abi.
Groza var, 8x var burada.
AVM başka bir şey.
Marked an enemy's death crate.
Tamam kanka.
Bende var.
AVM mermisi yok lan, bu ne?
I got supplies.
Adam yemiş.
Lan arkadan bir ses duydum, ona gideyim dedim. Kafayı bir çevirdim, psiko hepsini vurmuş. <laughs> Şur bizi şuradan. Şur bizi şuradan.
Hı.
Abi benzin bitti.
Lan oğlum be.
Abi benzin bitti yoksa bileyim.
Bir şey at bir şeyi.
Araba geliyor, araba geldi bak bak
Enemies ahead.
Atayım atayım atayım.
dört araba geliyor araba. Oy kardeşim ne güzel geliyor lan öyle.
Burası.
Ah be. Lan nereye gidiyorsun lan?
Ya
Eğimde durdu. Yo gidiyor. Bak izle.
İyi gidiyor.
Kanka tekmiş. Tekerleğini aldım al.
Ah be. Tekmiş.
Tek miymiş tamam.
Aynen.
Tekerlek iyice. Dolandı ne burayı?
Oo kanka çok hasta.
Tamam. Aa sağ geldi.
Sağa geldi. Takım arkadaş olabilir. Bombalayayım mı oraya Akın?
Bombaladım da oradan çıkmış o.
Kanka Akın Akın bak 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 şurada.
Sağ tarafta durdu, gördüm gördüm.
Enemies ahead.
Aa bombaya gitti Akın benim.
Bitti mi? Tamam. Sağ var şurası iki kişi.
Enemies ahead.
Kal support Murat gel ya.
Geliyorum kardeşim bekle. Allah.
<laughs> Sko Devro supportunuz değil mi?
Abi bana renderlamıyor.
Can basıyorum.
Gel oğlum yaklaş o zaman.
Support.
Hah.
Yaklaşayım, ben evi tutuyordum ha. Geliyorum.
Oy ben öldüm.
Dur dur geldim geldim.
Ölmezsin ölmezsin. Bak adam seni supportlayamadı. Mesela adam beni vuramadı. Niye? Çünkü psiko vuruyor.
Ulan ya.
Ya bir bayıltıp dalacağım da.
Abi inşallah eve adam gelmez. Eve gelirse ölürüz.
Bayıldı.
Koruyun kanka.
Candayım, koruyacağım şimdi.
Kaldırmaya geçti.
Marked a location.
Devre mesafe uzak bana. Kaldırdım ama kaldırmıyor.
Kaldırmıyor kaldırmıyor. Şimdi şu an kaldırmaya geçti.
Kanka şurada.
Marked a location.
Şurada.
O bombayla uçacak o. Uçman lazım.
Ah lan. Body yedi ama hasar bug oldu herhalde. Tam.
Kaldırmış olabilir.
Helal temiz.
Tamam.
Helal be kardeşim.
Helal ki.
Ben eve geçiyorum abi. Ev alırsa öldük.
Bende musluk suyu var da. Alın lootlayın.
Tamam. Ah ulan Murat.
Gerek falan yok.
Bile bile öldün ya.
Vallahi kanka ya. <laughs> Vururum dedim de kanka iki pati vurdum düşmedi ya.
Olur mu oğlum? Support yapamıyor seni adam.
Vallahi. Açla vurun dedim ama olmadı.
İşe yaramış yaramış.
Lan içeride adam var.
Nerede?
Nerede?
Aha.
Hani?
Nereye görüyorsun lan?
Lan kulübenin içinde ya.
Aa.
Ana!
<laughs>
Tahminim yok.
Yatmış oraya.
Erkek.
Muhittin abi ne yapıyorsun?
AFK ya. Yıllardır oradadır.
Selamünaleyküm. <laughs> Şu tipe bak.
<laughs>
Evet, sakallı.
Var, gözlükleri var.
Devre AM mermisi var mı kardeş? Gerçi 3 kişi kaldı.
Aa ölmedi lan.
<laughs> Kapıyı kapıyı.
<laughs> Aga be. Ne yapıyormuş lan burada?
Erkek ya.
Tabancacı.
Akın abi diğerleri şuradaydı ya.
Marked a location.
Kaç kişi? 2 mi?
Kaldı.
Değil mi? Ha la burada! Lan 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 ikisi de burada.
Yatıyor mu?
Abi önümde önümde koşuyor, göremedim. Ağaç arkası.
Marked a location.
Önündeki şu şu.
Marked a location.
Ha sis atayım mı sana?
Yo yo yo.
Bomba atıyor bana ya.
Ben de onu atıyorum. Dur kanka, bombalayacağım onu. Dibine girdi.
Onlar iki galiba abi. İki galiba, haberin olsun.
Lan bomba sekti ya.
Seni şu an görüyordur muhtemelen.
Ya bomba attım ya, göremedim. Buradakini oynayacağım.
Loy loy. Loy erkeğe bak.
Ha!
Erkek. Erkek. Kaç kaç kaç.
Aha. Ay. <laughs>
Erkek ya.
Lan bir vuramadım AVM'de. <laughs> Bas şunu bas.
Vay be hayat.
Helal gençler.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Tehlikeli eleman buydu. Bunu vurunca hallettik. Ne yapmışız? 22 kill. Güzel. Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum beğeniler için. Bir ellerinizi alırım ya.
22 mi? Nasıl 22?
Ne 22?
22 kill dedim.
21 kill ya, 22 değil. Yanlış oldu. 2818 hasar. Güzel. 5 kill, 4 kill, 1 kill. Helal.